Merhaba arkadaşlar, sizlerle bu dersimizde nesne yönelimli programlamayı göreceğiz. İlk olarak nesne nedir sorusunun cevabını Türk Dil Kurumu nesneyi şöyle açıklıyor bize. Belli bir ağırlığı veya hacmi, rengi olan her türlü cansız varlığa nesne demekte. Biz bunu kendi e, alanımızda ele alacak olursak nesne e, bir bilgisayar parçalarının e, nesneler bulunmaktadır. Örneğin RAM bulunmakta, klavye bulunmakta, mouse bulunmakta. Bunların hepsi belli bir nesne oluşturmaktadır. Ve bu nesnelerin e, kendilerine ait özellikleri bulunmakta, eylemleri bulunmakta. Ve ayrıca e, sistem içerisindeki birbirleriyle e, çalışmaları bulunmaktadır arkadaşlar. Diğer nesnelerle ilişkileri bulunmaktadır. Bu nesneler e, bir bütün oluşturarak bilgisayarı oluşturmaktadır. E, şimdi arkadaşlar nesneleri kısaca gördükten sonra e, sınıflara geçmek istiyorum. Nesneleri oluştururken öncelikle o nesnenin e, sınıfı belirleniyor. Örneğin atıyorum e, işte bir e, i yedi bilgisayarı vardır. E, bir de e, i beş bilgisayarı vardır. Bunların nesne sınıfları farklıdır. Klasmanları farklıdır. Şimdi ilk olarak sınıflara gelelim arkadaşlar. E, sınıflar dediğimiz gibi e, nesnenin türünü belirtmektedir arkadaşlar. Ve sınıfların e, oluşturulma şekline bakalım. Uygulama olarak görelim arkadaşlar. İlk olarak Dreamweaver programımızı açıyoruz. Daha sonra e, ben normal e, modülde anlatıldığı gibi anlatacağım sizlere. Siteleri yönet diyerek buradan e, yeni bir site oluşturuyorum arkadaşlar. Burada ne olsun? I M K B diyelim arkadaşlar. Daha sonra klasörümüzü belirtelim. Yeni bir klasör oluşturuyorum burada. Oluşturduğum klasörü seçtikten sonra sunucular bölümünden çalışacağım alanı belirtiyorum. Sunucuda çalışmadığımdan dolayı yerel ağ seçiyorum burada. Sunucumun adı I M K B diyorum arkadaşlar. Daha sonra çalışmış olduğum klasörü belirtiyorum. Ve nerede çalışıyorum? Localhost'ta, yerel serverda. Kaydet diyerek buradan test bölümünü seçiyorum arkadaşlar. Uzak bölümü sunucuda çalıştığımız zaman kullanırız. Kaydet diyorum. Bitiriyorum. Ve klasörümüz oluştu arkadaşlar. Şimdi buradan P H P sayfamızı oluşturalım ve sınıfları görelim arkadaşlar. Buradaki deyimleri siliyorum. İlk olarak P H P tagımızı açıyoruz.
Arkadaşlar, sınıf oluşturmak için class deyimini kullanıyoruz. Class anahtar cümlesini kullanıyoruz. Örneğin az önceki örneğimizde bilgisayar demiştik. Bilgisayar adında sınıfımı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu sınıfın içerisinde belli özellikleri olması gerekiyor. Ve bunları belirtmek için de parantez açarak özelliklerini belirtiyorum. Bu özellikleri nasıl belirtiyorum arkadaşlar? Var deyimini kullanarak, yani e, değişken tanımlayacağım bunun içerisinde. Var diyorum. Değişkenimin adı işlemci olsun arkadaşlar. Eşittir diyorum. İşlemcimin işte hangi türde olduğunu belirtmek için burada belirtiyorum. Örneğin i yedi diyorum. Daha sonra e, birden fazla sınıf tanımlamak istiyorsam veya değişken tanımlamak istiyorsam yine aynı şekilde burada belirtebilirim. Var diyorum. Dolar klavye ne olsun arkadaşlar? Everest olsun. Burada arkadaşlar ne yaptık şimdi? P H P taglarımızı açtık. Class deyimi ile bilgisayar adında bir sınıf oluşturduk. Daha sonra bu sınıfın içerisine özelliklerini belirttik. Var değişken var ile e, dolar işlemci adında i yedi adında bir e, özellik belirttik. Yani işlemcimiz i yedi işlemcisi olacak diye belirttik. Daha sonra klavyemizin de Everest olduğunu belirttik. Şimdi arkadaşlar bunu kaydedelim. Ne olarak kaydedelim? Sınıf nokta P H P olarak kaydedelim. Daha sonra bu sınıf nokta P H P indeks sayfamıza çağıracağız. Şimdi arkadaşlar nesnelere erişim sağlayalım. Erişim sağlamak için e, require ve include komutlarını kullanıyoruz. Şimdi hemen yeni bir sayfa oluşturalım arkadaşlar. P H P taglarımı açıyorum arkadaşlar. Bu bizim indeks sayfamız olacak ve burada oluşturmuş olduğumuz sınıfları çağıracağız. İlk olarak dediğim gibi sınıflara ulaşmak için include metodunu kullanarak e, o sayfayı ben çağırıyorum. Siz isterseniz require metodunu da kullanabilirsiniz. İkisinin de kullanım şekli aynı. Sınıfımızın e, dosya adı neydi? Sınıf nokta P H P.
Şimdi arkadaşlar sınıfımızı oluşturmuştuk. Bu sınıfı indeks sayfasının içerisinde çağırmak için bir değişken, bir değişken oluşturmam gerekiyor. Bilgisayarım diyorum ben bu değişkene. Eşittir diyorum. New komutu ile sınıfımı çağırabiliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten direkt çıktı. Daha sonra e, içerisine atamış olduğum özellikleri de çağırmam gerekiyor. Bunu da özellikler diyorum. Burada dikkat etmeniz gereken Türkçe karakter kullanmamanızdır arkadaşlar. Yukarıda ben hangi değişkenimle çağırdım sınıfımı? Bilgisayarım değişkeniyle. Bilgisayarım değişkenini kullanıyorum arkadaşlar burada. Daha sonra bilgisayar değişkenin içerisine girerek tire küçük işaretini kullanarak içerisine giriyorum. Ve oradan hangi sınıfımı çağıracağım? Örnek veriyorum. Biz orada ne oluşturmuştuk? Hemen şuradan bakabiliriz arkadaşlar. İşlemci oluşturmuştuk ve klavye oluşturmuştuk. Hemen çağırmak istediğimiz e, değişkeni yazıyoruz buraya. İşlemci diyorum ben arkadaşlar. Daha sonra noktalı virgül diyerek kapatıyorum. Bunu ekranımızda görmek istersek arkadaşlar echo komutunu kullanarak ekrana yazdırıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çalıştırmak için ilk önce kaydedelim bunu. index nokta P H P adında kayıt yapıyorum. Hemen şuradan ön izleme yapalım arkadaşlar. Dosyamızın yerini belirtmemişiz arkadaşlar. Hemen onu belirtelim şuradan. Nerede çalışıyorduk? İ M K B'de çalışıyorduk. Evet, şimdi deneyelim. Görmüş olduğunuz üzere oluşturmuş olduğumuz sınıfı çağırdık ve burada ekrana yazdırma işlemini kullandık. Arkadaşlar sınıfları bu şekilde kullanabiliriz. İsterseniz birden çok da kullanabilirsiniz. Ee, tekrar burada bakalım arkadaşlar. Ne yaptık indeks sayfasında? Include'la sınıf nokta P H P'mizi çağırdık. Siz bunu isterseniz requery'de kullanarak yapabilirsiniz. Daha sonra sınıf nokta P H P'nin içerisinde bulunan özellikleri, yani sınıfımızı almak için burada bir değişken oluşturduk. Bilgisayarım adında değişken oluşturduktan sonra new komutu ile sınıfımızı çağırdık. Neydi sınıfımızın adı? Bilgisayardı.
Daha sonra e, özellikler diyerek içeride belirtmiş olduğumuz sınıfın özelliklerini aldık. İşte onda nasıl, nasıl ulaştık ona? Yukarıda bilgisayarın değişkenini alarak içerisine girdik ve burada belirtmiş olduğumuz değişkeni, yani özelliği alıp ya buraya yazdığımızda e, sınıfımızdaki özellik direkt olarak gelmektedir. Daha sonra dedik ki bunun ön izlemesini yapalım ve echo komutuyla dolar özellikler diyerek ekranda görmemizi sağladık.